Bir kardeşim iki zombi öldür demiş. Lan he. İki zombi öldüreceğim. Bakın. Bir taş kazmam, yani kılıç, bir de deri. Hatta lan gel. Tek bunlar. Bunları bile kullanmayacağım abi. Gelsin lan zombiler. Dur şuradan gece yapayım yoksa ölürler. Dur yanlış yere girdim. Hava durumu. Ya bu değil. Saat. Öğlen gündüz. Ne? Nasıl yani? Dünya doğum yerini. Neyse. Akşam olsun. Güneş olduğu için bu kadar öldürdüm. Kardeşim senin için kaç tane öldürdüm? Yetmedi. Senin için bir kalp mi kaldı? Hadi bir kalp kaldı. Kaç tane öldürdüm? 64, 55 kaldı. 14 mü? 5, 14 herhalde. 14 tane öldürdüm herhalde. Biraz daha canım olsaydı biraz daha öldürürdüm. Ama bir tane öldürdüm. Bir tane öldürdüm. 10, 16, 17. Tamam. 17 tane yaptım. Senin için 17 lan, 2 değil 17. Lan ben küçük müyüm? Küçük gibi oluyor. 2 şöyle bakayım. Tamam aynen. Neyse arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Videomuz bu kadar. Yani abone olmayı unutmayın.
Lan gıcık olduğum şey ya. Öldürüyor beni işte bu. Ama gel lan. Gel. Seni böyle öldürürüm lan. Yumruk yumruğuma gel lan. Sen ateş fırçıldın. Bu kadar kolay. Sizi yiyemem. Değil. Yiyemem sizi. Yani bu kadar olsa da. Al. Ateşten ölürsem sayılmaz. Evet, bu kadar kolay ya. Bak kardeşim, senin için yaptım bunu. Kardeşim diyorum, benden belki büyüksündür, belki küçüksündür. Kanka diyeyim ya da yani kanka senin için yaptım bu kadar. Bir abone tuşuna basarsan sevinirim. Arkadaşlar, sizi de basarsanız sevinirim. Bir beni kaç K yaparız bilmiyorum. Bir ben K diyorum, ne deniyor onu unuttum. Belki doğru diyorsundur da bir K yaparsınız beni ya. Küsür mü diyeyim? Neyse, K. Şunu da kırayım. Kılıçla kömür kırma. Oh my God. Daha mı kolay taş? Neyse. Videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Birazdan bir video daha gelecek. Hemen onu izlemeyi unutmayın. Yarım saat sonra, bir saat falan. Onu da izlemeyi unutmayın. Ne yapsam? Diğer Minecraft oynayacağım. Yani şu. Göstereyim. Şu Pojav Launcher var ya şu. Girdiğim. Onu oynayacağım. Saat kaç? 3, 8, 4'e geliyor. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı. Kardeşim bu arada bu videoyu görürsen seni göstereyim şuradan. Şu. Ben gördüklerimi yapabileceğimi yapıyorum. Ya GFBB ya GFB Berat Tacem. Sen istediğini yaptım. PUBG biliyorlarmış. Firavun da <laughs> yapma. Livik'te bir maçım. Şuna yazdım. Görürsen yani görürsün. Tamam kardeşim, iki zombi öldüreyim dedim de dur. Daha kaç 18 ya 20 diyeyim hatta. Lan ben bayağı öldürdüm, ne diyorum? 20 tane öldürdüm.
Hadi abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Bay bay.